Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Pikme koridoraslar yumurtlamaya başladı cama. Damızlık boya gelmişler ve camlara yumurta bırakmaya başlamışlar. Pikmeler zaten çok fazla büyümüyor. Bu boyda bile üremeye başlıyorlar. Keyifler yerinde. Habrosuslar kıpır kıpırlar maşallah. Bir çift damızlık diskusumuz geldi. Gene her zaman olduğu gibi keyifleri yerinde değil, yoldan geldikleri için. Ama gene diğerlerine göre durumları iyi. Diğerleri yan yatıyordu. Bunlar yan yatmıyor, en azından dik duruyorlar. Diskuslarla birlikte büyük bir tane bayrak kuyruk geldi. Bendekiler onun yanında küçük kaldılar. Şu yeni gelen arkadaş. 4 tane birlikte takılıyorlar. Panda Karurfa da hemen beni de çek diye geldi. Bu da güzel bir yosun yiyicidir. Yeni balıklar gelmeye devam ediyor. Küçük boy transgenetik tetralarımız geldi. Fil kulak lepistesler geldi. Yine transgenetiklerin devamı. Bir Stella tetra. Zebra daniolarımız geldi. Diğer balıklar yavaş yavaş adapte olmaya başlıyor. Sularımız bulanık. Bakteri kültürleri tam oturmadığı için. Buralarda aynı şekilde zamanında. Ama şimdi bakteri kültürleri tam oturduğu için berrak akvaryumlar haline geldiler. Bir hafta 10 gün içinde burası da aynı şekilde olur büyük ihtimalle. Oranda Japonlarımız keyifleri yerinde. Genel anlamda balıklar keyifli. Tek tük sıkıntılarımız oluyor. O da olacak bir şey yani. Keşke hepsi sağ salim yaşasa. Ama arada keyifleri kaçan balıklar oluyor. Hem yeni kurulumdan kaynaklı, hem yeni kurulum olmasa bile aşağıda da olabilecek durumlar. Aşağıda yeni balık açtığımız zaman aynı şeyler oluyor. Timsah balığımız geçici evinde takılıyor. Yere göğe sığmıyor. Onu aşağıda bir yer ayarlayıp 2 metrelik akvaryumlara alacağız. Bir de konkinyuslarımız geldi. 30 adet. Bunlar da güzel yosun yiyicilerdir. Sapsarı güzel renkler oluyor. Bunlar da böyle sarıya kırmızıya çalan bir renkler oluyor. Şu anda yoldan gelmesine rağmen gene o güzel renkleri ortaya çıkmış halde. Yeni bitkilerimiz de geldi. Orion C serisi ışıkların altında direkt fotosentez yapmaya başladılar. Güzel bir orman görüntüsü oldu. Alüvyaslarımız da şurada. Küçük boylu bitkileri de buraya dizdik.
Ve Monte Carlo'larda küçük kaplar ve büyük kaplar olarak stoklarımızda bulunuyor. Yukarıda da kriptokornlar iki türü var. Dev leopar vatoz akvaryumda geziniyor. Bu akvaryumda onlara ait. Sular oturunca bitkiler daha güzel ortaya çıktı. Bitkileri yerleştirirken kumlar karışınca bir su biraz bulanıyor. Ama bir gün geçtikten sonra sular tam oturunca bitkiler kendini daha güzel gösteriyor. Tam başına geçip oturup izlemelik oldu burası. Bitki her zaman güzel ama zahmetli. Her zaman söylüyorum, balıktan daha zor. Ama tutturunca da izlemesi çok keyifli gerçekten. Anubiaslar en kolay bitkiler. Azıcık bir ışık olması yeterli. Balık tutan adamların gölüne hoş geldiniz. Büyüklü, küçüklü, teknenin üstünde, kayığın üstünde Hobihanem şapkalı arkadaşlar balık tutuyor. Eğlenceli figürlerimiz geldi. Şu şekilde yuvarlak halkaları var. Bunun içine yem atıyoruz. Balıklar bunun içinden yemleniyor. Şöyle güzel bir yazımız da var akvaryum içine konulabilecek şekilde. Dediğim gibi boy boy farklı şekillerde balık tutan figürlerimiz Hobihanem stoklarına eklendi. Çok eğlenceli görünüyorlar ama ya. Hobinin her alanından keyif almakta fayda var. Balıklar da şöyle altında. Bir de şuraya koyunca video çekeyim. Bunlar her yerde çok güzel duruyorlar. Burası da deniz gibi oldu. Mavi straforun üstünde.
Böyle yeni bir şey geldiği zaman çocuk gibi oynuyoruz her şeyle. Orion ledler geldiğinde de her yere koyup video çekmiştik. Şimdi bunu da böyle farklı yerlere koyup bakıyoruz. Diskuslar yeni yeni yerlerine tamamen alıştılar. Akvaryum çok büyük olmasa da birbirlerinden ayrılmadan yüzüyorlar genelde. Eş oldukları her hallerinden belli. Kocaman balıkları izlemesi gerçekten çok keyifli. Evet, son parti akvaryumların boyanmasına başlıyoruz. Bunların hepsini şimdi boyayacağız. Bir de iki tane büyük şu dışarıdaki var. Onları da boyayacağız. Boya işimiz bitecek inşallah. Bitmiyor, pardon, biter mi? Şunların daha altları boyanacak. Bir tur daha çevireceğiz. Ondan sonra bitecek. Bir yandan başlayalım bakalım. Evet, dün gece boyama işlemini bitirdik. Çok yorgun olduğum için video çekmeyi unutmuşum. İkişer kat boyaları atıldı. Şimdi sadece en altta yere temas eden yerler döndürülüp oralar boyanacak. Şunlar komple boyandı. Bunlar bir iki gün kuruduktan sonra yerlerine yerleşecek. Sonra bu ortalıkta boşalınca bunları yan çevirerekten oralara dizeriz ve son boyama işlemini de gerçekleştiririz. Ondan sonra yerlerine yerleştirmesi kalacak. Evet, en zor akvaryumları içeriye soktuk. Şimdi bunlar arkada son bir tarafları kaldı, boyanacak. Bunlar küçük küçük. Yani küçük küçük derken buna göre küçük. Bunlar 1.90'dı. Bunlar 1.30 falan. Onlar o kadar yormuyor da. Şimdi bunda bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölme var. 2, 4, 6, 8, aynen 7 bölme var. 8 akvaryum. Ara camlarla birlikte çok ağır oluyorlar. Uzunlar. Bunlar o kadar ağır olmuyor. Bir de yeni arkadaşlar geldi. Bir 15-16 santim Green Severium.
11-12 santim Red Severum. Bir de Heros Severumlar geldi ama onlar biraz ürkek. Piponun arkasına saklandılar hemen. Bir de şunları göstermek istiyorum. Challenger'lar falan yerlerine acayip alıştılar. Tam bir vahşi şekilde geziniyorlar. Jaws gibi geziniyorlar ortalıkta. İkişer tane koyduk. Bunlar da 20 santim boyunda. Akvaryumlar 60 santim. Şu arkadaş sığamıyor tabii ki. 60 santimlik akvaryumda 45 santimlik balık. Aşağıda 2 metreye koyacağız bunu da. Daha bir ayarlama yapamadım. Yine 10'ar santimlik Challenger'lar. Arovanamız, timsah balığımız, astronotlar. Şöyle tepeden göstereyim size. Buralarda büyük balık gelecek ama şimdilik tetra gruplarını koyduk. Yerden göğe kadar akvaryum her taraf. Suda yaşayan bütün canlılarımız hobihanede mevcut olacak. Büyük bir çoğunluk geldi zaten. Olmayanlar da gelecek. Afrika bişirimiz, kürek burunlu kedi balıklarımız, odun pangasus, Senegal bişirleri. Sistem oturuyor. Ramirezler, German tül Ramirezler, Apistogramma kakadu, Apistogramma macmastre, Manakapur melek, gene German Blue. Pardon, bunlar German, bunlar German Blue, Gold, German Blue balonlar. Şimdi Ramirezler falan böyle ayrı ayrı oldu ama işte melekler gene ayrı ayrı. Meleğin birazı burada, birazı burada. Bunlar hepsi düzenlenecek. Hepsi yan yana gelecek. Şuralarda bir kuralım. Ona göre bir tekrardan düzen oturtacağız. Çok şık olacak her yer. Yeni akvaryumlar pipoları bekliyor. Balık tutan adamlar burada bekliyor. Yeni akvaryumların buhar camları. Yapılacak çok iş var. Yorucu ama bir o kadar keyifli. Şimdi arkaya gideyim, arkada boyanacak akvaryumları göstereyim ben size. Heroslar bizi çekmeden gitme, biz alıştık akvaryuma dediler. Onlar da çıktı ortalığa.
Evet, son boya işlemlerine başlıyoruz. Şimdi dik bir şekilde yere temas eden bölümleri boyayamadığımız için çevirdik. Onları boyadık mı bu iş bitiyor İnşallah. Başlayalım bakalım. Sonunda aylardır çalışmanın sonu demeyelim de boya işinin sonu. Tam 240 akvaryum itinayla boyandı. Bunları da yerlerine yerleştirip kurduk mu işlem tamam olacak. Boyama işini bitirdik. Şimdi bir 2-3 gün kurusun bunlar, yerlerine yerleştirelim. Yazlık strafor stoğumuzu yaptık. Yaz kış balıklarımızı strafor kolinin içinde gönderiyoruz. Hem sıcaktan etkilenmiyorlar hem soğuktan etkilenmiyorlar. Rahat oluyor. Karton kutuyla göndermektense bu şekilde daha garanti oluyor. Yazın ve kışın stoklarımızı tamamlıyoruz. Bunlar da yazlık stokları. Bir miktar daha içeride var ama çoğu bitti sayılır. Bunlarla stoklar tamamlanmış olacak. Gönül rahatlığıyla balıklarımızı sağ salim yeni yerlerine ulaştıracağız. Evet, sonunda 240 akvaryum, hatta 247'ymiş. 247 akvaryum yerine yerleşti. Pipolarını da koyduk. Şimdi hava hortumlarını çekip ısıtıcılarını bağlayıp suyu doldurması kaldı. Onu da artık bir sonraki aşamada yaparız. Aylardır uğraşmamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bütün akvaryumlar yerlerine yerleşti. Bizi çok yordu ama değdi. Şimdi buranın da son parti işini halledip full sistem çalışmaya başlamak kaldı. Onu da yaparız artık. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.